Ne haber arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inşaatta kule hayatta kal oyununu oynayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tarihi olan oyunları artık oynamaya başlıyorum. Çünkü daha doğrusu eskileri unutulmaz derler. Evet, bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra saldırmaya başlayacaklar. Ve biraz değişik konuşuyorum, evet. Biraz burnum tıkalı o yüzden. Aga siz hızlıca yapıyorsunuz ama ben de yapmaya çalışacağım bir saniye. Şunu şöyle yapalım. Bunları da böyle. Tamam oldu. Bunu da şöyle koyalım. 15 saniye falan var. Koyulmuyor. Neden koyulmuyor? Tamam, X'e tıkladım. X bunu koyabilir miyim? Neden bunları koyuyorum? Mantıklı. Oyunda bir şey var. Big Games'in oyunları birazcık böyle çok grafikli olduğundan dolayı. 2, 1. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Aa, geliyorlar. Bu sefer robotlarını gönderdiler. Alalım şunlara. Ölsünler. Aşağı geliyorlar bir de ya. Zombiler de geliyor. Pizzacıda şey ki zombilere benziyor bu. X-Ray saha gezisindeki zombiler bence. Aga ölün ya. Sizi öldürmek şey oluyor. Atın şunu. Atın şunu. Hepsi ölsün. Ah. Aşağıdan daha şey yapabilirim ama 2 dakika. Ağla! Ağla! Ya. Yıktılar başımıza, yıktılar bunları ya. Ne yapacağız biz? Öldüm vallahi bir saniye. He tamam. Hızlıca geliyor. Zombi sen de öldü. Sen de zor zombi. Tamam, o da öldü. Şunları da öldürmeye çalışalım. Ha bak bunlar da gidecek şimdi. Daha bana gelme, bana gelme. Patlıyor. Ya patladı ciddi. Canım az kaldı. Ha bana canım az kaldı. Can lazım, can lazım. Ya abi bana niye geliyorsun? Bana niye geliyorsun ya? Hadi bunları atalım. Atalım şunları bir ölsünler, tamam. Aa hayır. Ha tamam, bu şeymiş. Zıplayan topmuş. Bari. Ah. Buna can vardı. Tamam canım biraz fullledim. Ya geliyorlar, hala geliyorlar. Bu dalga ne zaman bitecek? Kaçıncı dalga ya bu? 30 saniye kaldı. 30 saniye sonra iskeletler geliyor. Zombiler geliyor. Ya be gidin. Girip öldürmeye çalışıyor ya. Abi o da öyle, tamam. 3, 2, 1. Saldırmaya gerek yok artık. Evet, topla topla. Hepsini toplayın. Of, para para para. Her şeyi topla, canını al. Hepsini kullandık. Tamam, şimdi güçlü bir şey yapmaya çalışacağım. Güçlü bir bina yapalım. Yoksa bayağı bir kötü olacak yani. Tamam, bunları böyle koydum ben abi. Bir dakika, bunlar şimdi şey yapmazlar değil mi ya? Bir dakika. Oğlum çok zor konuşuyorum. Tıkanmışım ben ya. Burnum, ağzım, gözüm. Aa, kan içine. Uyuyamadım galiba dün gece ben ya.
Bak şunları böyle koy ya. 30 saniyemiz kaldı. 30 saniye içinde bunu yapmaya çalışacağız. Aga yapabilir miyim bilmiyorum he. Birazcık da buraya güçlendirelim bari. Yakında bence olur mu olmaz mı? Şurada dükkan da varmış. Dükkandan gidip bir sonraki tur eşya da alabilirim. Tamam. Bunları böyle yaptım. Hadi bakalım. Başladı. Ay hepsi orada ya. Hepsi orada, ben burada tekim. Uzaktan öldürelim. Başlayalım. Hadi bakalım. Bismillah. O bak kırıyorlar. Oha kırıldı valla. Valla kırıldı. Kırıldı ama tam güvendeyiz. Abi bak. Geliyorlar. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Hepsi buraya geliyor. Ha patlayacak burası. Tamam öldürebildik. Öldürebildiğimiz kadar öldürmeye çalışıyoruz ya. Ah. Ya oğlum. Niye benim yanıma geliyor? Patlayacak şimdi burası. Patlatmaya çalışıyorlar. Kırmaya çalışıyorlar. Abi gelmeyin ya ne olur. Ne olur gelmeyin ha. Aga. Gidin gidin git git git. Senden korkar senin gibi olsun. Tamam eşyaları her şeyimiz gitti ama bunlar var aşağıda. Aşağıda bazıları falan da var. İnsanlar aşağı atlamışlar ve şey yapmaya çalışıyorlar. Hadi oğlum hadi ölün artık ya. Hadi tamam öldüler. Ya bak patlat şurayı. Ya benim yanıma gelmeyin ya. Çok hızlı bunlar. Uzaktan ölmeye çalışıyor. Oha kaç tane adam geliyor. Kaç tane mağaradan adam gelecek. Hadi bakalım. Bak hepsini öldürmeye çalışıyoruz he arkadaşlar. Eksi 10, eksi 5, eksi 10, eksi 5, eksi 10, eksi 5, eksi 10, eksi 5. Hepsi gitti ya. Evet, 30 saniyemiz kaldı. 30 saniye sonra tur bitecek. Hadi ölün ya. Patlayacak bunlar. Ya patladı. Tüm canım gitti ya. Tüm canım gitti. Ya bana niye geliyor? Ya bana niye geliyor oğlum? Tamam. Öldü kazandık. Topla topla. Hepsini topla. Tamam. Şimdi bu dükkana gideceğim. Dükkan falan da varsa ondan bir şey almayı düşünüyorum. Bir dakika burada ne var? Hızlı şey. Bir dakika. Bize hangi? Tamam bunu alayım ben bari.
Bir dakika, bunu alamadım galiba. Tamam, ben şu silahı seçtim. Hızlıca şu binayı yapalım da. Bir dakika. Of, ne ara şey yapıyoruz ha. Ben koyulmuyor, ne oldu bana? Ha tamam, bunu böyle yapacakmışım. Aa, bu da geçmiyor. Allah Allah. Yok, olmuyor aga. Hiç olmuyor. Ben şöyle koyalım, adam akıllı şey yapalım yani bina. Zıpları kırıp çıkamayacağız. Binayı büyütelim büyütelim. Ben de bunu böyle koyarım. 3, 2, 1 ve başlıyoruz. Evet, ateş edin uzaktan. Robotlara da ateş edin. Yine gönderdiler yine adamlarını. Bak geliyor geliyor geliyor. Tamam. Orası yedek şey olsun. Ölürsen sen buraya gel. Tamam mı çocuk? Oha, vallahi hepsi geliyor. Hepsini öldürmeye çalışacağım tüm gücümle. Hadi bakalım. Ha tamam, şu robotu öldürelim de. Baksana, lazer ateş etmesi çok güzel. Burası sallanmıyordur değil mi? Arkadaş, buraya da saldırıyorlar hem de her şeyle. Oha, bir kolonu yıkıyorlar. Kolonlarımızı yıkıyorlar. 2 dakikamız kaldı ve 2 dakika içinde burayı yıkmamız gerekiyor. Of. Her şey yıkıldı. Her şey. Her şeyi yıkalım. Tıkla her şeye, tıkla tıkla. Ama dev robotları niye öldürmediniz? Allah Allah. Onları da öldürün. Ya. Aga gitti burası. Aa, yıkıldı vallahi, gidiyor, aşağı düştü. Koşarak öldürmeye çalışacağız. Kendimizi savunmamız gerekiyor. Aga. İnşallah ölmem. Ölmemeye çalışmam lazım. Ölmemeye. Oğlum hepsi bile. Ya bana niye geliyorsun? Bana niye geliyorsun oğlum? Zombiler. Ya abi, ben nereye sıkıştım da öldüm ya. Bir dakika kaldı ama bunların hepsini öldürmek aşırı zor olacak. Bak zombilerini göndermiş yine zombilerini. Gel abi gel. Korkar senin gibi olsun ha. Korkar senin gibi olsun. Gel abi, sen de ölürsün. Iıı diye ölürsün bak. Bize ıh sesi geçer.
Aa. Gel sen de gel. Hepiniz birden gelin oğlum. İskeleti de öldürürüm. Zombiyi de öldürürüm. Hepsini öldürürüm ben. Abi hala arkamızdan geliyorlar mı ya? Ya tamam, uzaktan ateş edebiliyormuşuz oğlum. Bak, aa bak geliyor bir tane geliyor. Patla sen patla. Patlayamadın ki, öldün. Aa, şunu da öldür. Ne zaman bitecek bu tur ya? 3, 2, 1 ve kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim. Şunları bir toplayalım da. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.